Türkan Şoray'la Fikret Hakan'ın oynadığı CEMO filminin bazı sahnelerinin çekildiği Elazığ'ın Ulukent mahallesindeki yerler harabeye dönmüş durumda. Mahalle sakinleri mekanların restore edilerek turizme kazandırılmasını istiyor. Yaklaşık elli bir yıl önce başrollerinde Türkan Şoray, Fikret Hakan gibi ünlü sinema sanatçılarının yer aldığı CEMO filminin bazı bölümleri Elazığ'ın Ulukent mahallesinde çekildi.
İki metredir ha. Bak su burada tulumba şeklinde akıyor, yıkılmışlar.
Filmin çekildiği mekanların güzelliğinden eser kalmadı. Filmde sahnelerin geçtiği yemek pişirilen bölüm, kürsü başı ve havuz başı sohbetlerinin yapıldığı alanla değirmenin bulunduğu alanlarda tahribat yaşandığı görüldü.
bir seksen bir yetmiş.
Mahalle sakinleri şu an atıl durumda olan film sahnelerinin çekildiği yerlerin restore edilerek turizme kazandırılmasını istedi.
Bir dönem eski sanatçıların da film çektiği Türkan Şoray'ın burada neydi? CEMO filminin çektiği güzel bir mekan. Kürsübaşı sohbetlerinin olduğu güzel bir yerdi. Ama şimdi şu an atıl durumda. Eski günlerinden bir haber durum. Yani baktığımız zaman yani bunun buranın bir onarılması, bakımı güzel olur. Şurada baktığımız zaman yemeklerin yapıldığı sol tarafta güzel bir yer. Bu tarafta da oturma yerleri, kürsübaşı sohbetlerinin olduğu yer. Alt tarafta şey vardı, CEMO filminin çekildiği değirmenimiz bulunmaktaydı. Burada da zaten bir oturma alanı, bir kürsübaşı sohbet edilen, işte insanların oturup yazın burada birbirleriyle sohbet ettikleri güzel bir mekandı. Buraların bakımsız olması yani bizi de üzüyor. Yani gerekenin yapılmasını gerekli mercilerden diliyoruz, istiyoruz. Eski ihtişamı hakikaten yani görüyorsunuz, sıvaları tökülmüş. Yani boyası, bakımı, havuzu güzel ama etrafı, havuzun etrafı biraz bakımsız. Yapılsa daha güzel olur.